Guten Tag. Kursumuza hoş geldiniz. Keşke burada canlı ders yapsaydık. Biz sizinle daha çok ilgilenirdik ama cansız ders, online dersle sizinle çok ilgileneceğiz. Biz e, ilk dersimizde ben biraz Türkçe dersini anlatacağım. Türkçe'de nelere dikkat ediyoruz? Türkçenin grameri kuralı ne? Almanca'da kuralı nedir? Onlara bakacağız. Ders notumuzu size tanıtacağız. Bu videoları izlerken hangi yöntemi kullanacaksınız ve e, sistemi nasıl kullanacaksınız? Onu biz size düzgün bir şekilde anlatacağız. Sistemle çalışırsanız bir ayda çok rahat A biri bitiririz. Hatta bizim dersimizde bir kitaba bağlı değildir. Biz yani ben tahtada bütün konuları e, örnek üzerinden gramerini anlatarak, anlatarak ilerliyorum. Bu arada siz kelime ezberliyorsunuz. Hangi kelimeleri ezberliyorsunuz? Her videonun yanında o konuyla alakalı kelimeler var. Onları ezberliyorsunuz. Bu kelimeleri ezberledikten sonra cümlelerimizi okuyorsunuz, dinliyorsunuz, tekrar dinliyorsunuz ve alt tarafında sorular var, soru bankası. Oradan soru çözün. Soruların yüzde ellisini yaptıktan sonra öbür videoya geçebiliyorsunuz. Yani böyle bir kontrol mekanizması kurmaya çalıştık. Ee, yani birinci videoyu izledikten sonra bir de beşinci videoya bakayım ne varmış. Zaman harcamayın. Oraya zaten adım adım geleceksiniz. Biz e, ayrıyetten sizinle bir de canlı ders yapacağız. Ee, sorularınızı biriktirirsiniz. Ee, canlı derste sorarsınız. Birisi başkasını merak ettiği sorunun cevabını bulmuş olabilir. Ee, yani canlı dersimizde olacak, video dersimiz olacak. Bütün bu konular bittikten sonra belki bu konuda çok emin değilim. Belki bir A bir kitabı size öneririz. O kitabı da canlı derste e, bitir tekrarlamış oluruz. Yani grameri yaptığımız burada on on beş tane örnek varsa kitapta yüzlerce örnek olur. Orada kendinizin, e, sizin gelişmenizi daha iyi sağlamış oluruz. So, şimdi e, ders notu dedim. Ders notumuz böyle bir evraktır. Alfabe var burada. Okunuşlar. Onları anlatacağız. Sayıları on ikiye kadar ezberleyin. on ikiden sonra kural başlar. Sayılara hakim olmam lazım. Enerjimi buraya biraz veririm. Gerekirse günlük beş altı kere bu konuya girerim. Yani geriye dönük hep bakarım. Selamlaşmalarımız var, vedalaşmalarımız var. Sonra günler, aylar, zamanlar, soru zamirleri, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun? İşte cevapları var.
Burası gramerle alakalı. Burayı her gün okuyarak dilinizi alıştırmanız lazım. Bunun gramerini ders içerisinde işleyerek gidiyoruz. Birisi sana soru soruyor, sen nerede oturuyorsun? Ben Ankara'da oturuyorum. Da in ile verilir. Neredesin? Kurstayım. Bu sefer olmuş im. Acaba neden im olmuş? Bunları derste anlatıyoruz. Özneye ezberleyeceğim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Sahiplik e, zamirleri benim, senin. Örneklerimiz var. Dersimiz şöyle başlıyor. Bir tane fiil çekimi yapıyoruz. Ben geliyorum, sen geliyorsun, o geliyor, biz geliyoruz, siz geliyorsunuz, onlar geliyorlar. Sonra buradaki özneleri değiştiriyoruz. Hayatımızdaki kişiler. Mesela babam geliyor. E babam o olduğunu bileceğim ki fiil çekimini yapıyorum. Şimdi burada ilerlememizde şöyle. Mesela gehen gitmek, fiil çekimi yapıyoruz. Örnek cümleleri kuruyoruz. Size de gehen'den lazım kelimeleri yazmışız. Bunları ezberliyorsunuz. Tekil, çoğul. İçmek. Fiil çekimini yapıyoruz. Örnek cümlelerini kuruyoruz ve kelimeleri ezberliyorsunuz. İçecekleri. Bu böyle ilerleyip duruyor. Bu ders notumuzdur. Burada altı yüz civarında kelime var. A bir çünkü altı yüz kelimeden oluşuyor. Şimdi kelime nasıl ezberleniriz? Biz bu tekniği kullanıyoruz. Kochen, pişirmek. Kochen, kochen, kochen. En az on on beş kere yazıyorum. Yeni kelimeye geçiyorum. O bitti, öbürüne. Günlükte zamanınızı işte buna dört saat verirseniz bir ayda çok iyi bir duruma gelmiş oluruz. Ee, bu dersi şöyle ayarlayın. Videomu izledim, kelimelerimi çalışın, tekrar izleyeceğim, sorularımı çözeceğim. <coughs> Günde yirmi ile seksen kelime arasında ezberleme şansınız var. Her bir kelime on on beş kere yazılacak. Sizin de böyle bir defteriniz olmak zorunda. So. Sonra bu öğrendiklerinizi pratik yapmanız için size biz böyle bir de kartlar vereceğiz. Şöyle güzel güzel. Burada bir kelime var. Bunun işte konuşma metinleri, arkasında bunun <coughs> soruları var. Bunu okuyacaksınız. Kendi kendinize soru yapın. Mesela siz bira içiyor musunuz? Evet içiyorum. Hayır içmiyorum. Örnek cümlesi arkasında var. Price, fiyat. İşte fiyat sormayı bileceğim. Burada size iki yüz iki yüz elli tane kart veriyoruz. Bunları her gün okuyarak da o dil alışkanlığımı ve konuşma, e, konuşmamı geliştirmiş olacağım. Okey, bunlar bizim size vereceğimiz ders notlar. Bunlar bittikten sonra sınav hazırlığı yapacağız. Örnek sınavlarımız var. Orada sınavlara hazırlıyoruz sizi. Belirli bir puana geldikten sonra buraya gelmeyi tercih etmezseniz e, randevunuzu size ayarlarız. Gidersiniz, sınava girersiniz. İki tane sınav var. Aile birleşimi için konuşuyorum bunu. Birisi Goethe Institut, Alman Kültür Merkezi, birisi de Ö S D, Avusturya'nın sınavı. Konsolosluk ikisini de kabul ediyor. Biz ikisine yönelik soruları hazırlayacağız zaten. Okey. Gelelim dersimizin içeriğine. Dersimizin içeriği yani şöyle.
A bir diye bir seviye var. A iki diye bir seviye var. B bir diye bir seviye var. üç tane seviyeyi burada işleyeceğiz. Bu yüz yirmi saat ile yüz elli saat arasında ders istiyor. Saat derken altmış dakika değil kırk beş dakika ders saatinden bahsediyoruz. Ve burada altı yüz elli kelime ile basit basit cümlelerle kendinizi ifade edebileceksiniz. A iki bin, yani aynı şekilde ders saati, toplam kelime iki kat olacak, bin üç yüz kelime. B bir yüz yirmi saat yüz elli saat arasında toplam kelime üç bin beş yüz olacak. üç bin beş yüz kelimeye kaç ayda çıkarım? Yani günlük iki üç saatimi düzgün buraya ayırıyorsam standart ve bıkmadan bu B bire gelme süreniz burada altı ayı sürer. Sechs Monate, altı ay. Okey. Hiç kursa gelmeden bunları yapabilir miyim? Yapabilirsiniz. Yani dersimizi biz ona göre ayarlıyoruz. Sizden gelecek soruları ben tahmin edebiliyorum. Onları burada işleyerek ilerliyoruz. So, A biri buradan başlıyoruz. A iki, B bir diye devam edeceğiz. Ve, ve, ve neler yapacağız? Şimdi Türkçe'de neleri biliyorum? Ben derse şöyle başlıyorum. Ben çay içiyorum. Kim çay içiyor? Kim diye soru sordum. Kim çay içiyor? Ben. Ben cümleden ne olurum? Ben cümlede özneyim. Ben neyi içiyorum? Ben çay içiyorum, çayı. Bu nesnedir. Ben her şeye nesne diyorum. Yer bildirir, yön bildirir, cümlede sıfat olur. Çünkü Türkçe'ye çok hakim değilim. Ondan sonra içmek kelimesi ne bildirir? Cümle içinde hareket bildirir. Hareket bildiren kelimelerimiz de fiildir. Türkçenin dil yapısı buymuş. Özne, nesne, fiil. Almanlar nasıl sıralıyor acaba? Onlar da şöyle sıralıyor. Ich trinke Tee. Ben içiyorum çay. Önce özne gelecek, sonra fiil, sonra nesne. Sonra bir de Ali örneği yapalım. Ali çay içiyor. Şimdi Ali çay içiyor ile ben çay içiyorum arasında bir fark var mı? Yok. Özne, nesne, fiil. Sadece burada bir değişiklik var. İçiyorum. Normalde içmek. Mek'i atmışlar.
İyorum eklemişler, iyor eklemişler. Neye göre? Cümledeki özneye göre ben içiyorum, sen içiyorsun, o içiyor. Fiil çekimi. Yani gramerde bir değişiklik yok. Sonra bir de Ali çay içiyor mu dersem, Türkçe eklemeli bir dil, mu, mu ekleyerek soruyu elde ediyoruz. Almanlar ne yapıyor? Almanlarda mı mu yok. Almanlarda soru sormak için fiili baş alıyorum. Fiil, özne, nesne. Ama ben fiilin ne olduğunu unuttum. Okuldan çıkalı yıllar oldu. Onda şöyle yaparım. Sen çay içiyor musun? Türkçe'de fiil sona gider, onu alırım, başa getiririm. Sen beni görüyor musun? Görmek Türkçe'de sona gitti, onu alıp başa getiriyorum. Böyle de fiili bulabilirim. So, başka nelere dikkat edeceğim? Adam geliyor. Kim geliyor? Buraya kim diye soru sordum. Kim geliyor? Adam geliyor. Adam öznedir. Bu yalın halinde olur. Yalın hali ne? Kalemi görüyor musunuz? Kalem, kalemi. Eğer arkasına bir ek veriyorsam hali değişti. Adam, yalın hali. Ben adamı tanıyorum. Ben adam tanıyorum diyemem. Ben adamı tanıyorum. Şimdi hali değişti. Adamı tanıyorum. Ben kimi tanıyorum? Adamı. Adam kelimesi ek aldı. Adamı. Bu artık cümlede ismin i halidir. İ hali. İsim de ne şimdi? İsim çıktı başımıza. İsim. Görebildiğim, elleyebildiğim, av, acı, sevgi gibi hissettiğim şeyler isimdir. Almanca'da isimler büyük yazılır. Bunların önünde bir de artikel olacak. Der, die, das. Onlara da gireceğiz. İsmin i hali. <clears throat> Ben adam yardım ediyorum. Yardım ediyorum. Ben adam yardım ediyorum olmaz. Ben adama yardım ediyorum. A'yı nasıl buldum? Kendi kendime fiile şu soruyu sordum. Ben kime yardım ediyorum? Kime? Adam a. Adam a. Bu artık cümlede ismin e, a halidir. Adama, kadına, çocuğa. Adamın, adamın, adamın mesleği Yok mesela. Kimin mesleği yok? Kendi kendime bu soruyu sordum. Kimin mesleği yok? Adamın. Bu Türkçe'de sahiplik eki deniliyor. Biz Almanca buna genitif diyoruz. İsmin yanlış yaptım. Şöyle yapıyordum önce. Kimin? Adam ın. Adamın. Türkçe'de bu sahiplik eki. Yani şöyle yapacağım. Adam yalın hali. Adamın iyi hali. Adama e a hali. Adamın sahiplik eki. Kadın, kadını, kadına, kadının. Çocuk, çocuğu, çocuğa, çocuğun. Telefonu kapat. Neyi kapatacaksın? Telefonu. U'yu nasıl bulacağım? Ben neyi kapatacağım? Telefonu. Ama önce telefon demeyi öğreniyorum. Sonra telefonu diyorum. Okey. Bunlar isimlerin hali, yalın hali, nominatif, i hali, akuzatif, e, a hali, datif, sahiplik eki, genitif. Almanlar bunu nasıl çözmüşler? Biz eklemişiz. Almanlar üç tane artikel icat etmiş. Birisi der, birisi die, birisi das. Problem nedir? Kullanma alanını öğreniyorum böyle ama hangi kelimenin artikeli nedir? Mesela kaleme der demişler. Masaya der demişler. Kapıya die demişler. Pencereye das demişler. Bunun kuralı yok. Zamanla yavaş yavaş dil alışkanlığı geliştirip ezberlemiş oluyorum. Okey. İsim. İşte görebildiğim, elleyebildiğim, hissettiğim şeyler demiştik. Almanca bunlar büyük yazılır. Üç tane artikel olacak. O konulara sonra gireriz. Önce bir isimlerin halini tanıyalım. Fiil şeklini tanıyalım. Ben içiyorum, sen içiyorsun, o içiyor, biz içiyoruz, siz içiyorsunuz, onlar içiyorlar. İçmek. Ben iç iyorum. Sen iç iyorsun. O içiyor. Biz içiyoruz. Siz içiyorsunuz. Onlar içiyorlar.
Bir de neye dikkat ediyorum? Ali, sen çok çay içiyorsun. Ali, arkadaşım olduğu için samimi hitap ettim. Ali, sen. Garsonum, müşteriyle konuşuyorum. Hanımefendi siz ne içersiniz? Bir de resmi hitap etme şekli. Siz içiyorsunuz. Burayı bir de ikiye bölüyorum. Tekil kişiler, çoğul kişiler. Çoğul ve tekil ayrımını nasıl, neden bileceğim? Kalem geliyor. Kalem tekil. Kalemler geliyorlar. Onlar. So, burayı anladıktan sonra şunu öğrenmem lazım. Ali hakkında bahsediyorum. Ali, ikimiz konuşuyoruz, dedikodu yapıyoruz. Ali çok bira içiyor. Kim içiyor? Ali. E Ali burada yok. E dünyada milyarlarca insan var. Hangi birini buraya yazacağız? Ali o ile temsil edilir. O. Benim babam çay içiyor. Benim babam da yok burada. Ali babamı temsil edecek. Babam o. Ayşe kursa geç geliyor. Ayşe tabii ki yok burada. Neyi biliyorum? Ayşe o. Kurs saat dokuzda başlıyor. Kurs saat dokuzda başlıyor. Ne başlıyor? E kurs da o. Ha, ben, sen, o. Ben demek basit. Hareketi ben yapıyorum. Ben geliyorum. Ben konuşuyorum. Ben oynuyorum. Ben atıyorum. Ben tutuyorum. Ben, sen, o. Sonra sen ve ben, sen ve ben iyi anlaşacağız. Sen ve ben nasıl olacağım buradan? E tekil kişilerden çıktım, çoğula geçtim. Çoğula geçtiğime göre sen ve ben hep biz oluruz. Biz. Sen, sen, siz ikiniz çok oynuyorsunuz telefonla. Siz. Siz de mesela basit. Ondan sonra çocuklar okuldan geliyorlar. Kim geliyor? Çocuklar. Çocuklar biz değiliz. Siz değilsiniz, çocuklar da onlar. Mesela Ali ve Ayşe. İkimiz konuşup dedikodu yapıyoruz. Ali ve Ayşe her gün kursa geç geliyorlar. Ali ve Ayşe her gün kursa geç geliyorlar. Demek ki onlar geliyor. Onlar. Ondan sonra hitap etme şekline dikkat ediyorum. Sen çok konuşuyorsun. Beyefendi siz çok konuşuyorsunuz. Ya sen, ya siz, ya samimiyim ya da resmiyim. Sonra başka nelere dikkat edeceğim? Ben çay içiyorum. Ben çay içiyorum. Bu cümle şimdiki zaman, Almanca'da biz buna geniş zaman diyoruz. Şimdiki zaman.
Ben çay içtim. Bu cümle geçmiş zaman. Dığlı geçmiş zaman. So, bu geçmiş zaman. Dığlı. Ben geldim, ben anladım, ben yaptım, ben dersimi unuttum. Ben çay içmiş olacağım. Türkçe'de var mı bilmiyorum ama biraz sanki attım gibi geldi. Bu da geçmiş zaman ama mışlı geçmiş zaman. Miş, mış, mışlı geçmiş zaman. Sanırım buna herhalde anlatım dili de deniliyor. Ben yarın geleceğim. Ben yarın geleceğim. Bu cümle gelecek zaman. Ben bir ayda A biri bitirmi, bitireceğim. Ben bir ay sonra Almanca kursunu bitirmiş olacağım. Ben yarın mesela gelmiş olacağım. Türkçe'de sanırım buna mışlı mı gelecek zaman deniliyor?
Geleceğin hikayesi.
Geleceğin hikayesiymiş. Geleceğin hikayesi. Hikaye, hikayesi. Evet. Şimdi biz A birde bunu işleyeceğiz. Ben çay içtim. A birde bunu işleyeceğiz. İşin yirmi, yüzde yirmisi bu. Bunu işlemeyeceğiz. Bu B bir. Ben yarın geleceğim, bu A bir. Ben gelmiş olacağım B birden C bire kadar devam ediyor. Yani bir de zamanlar var. Konuştuğum zaman zamanlara dikkat ediyorum. Onları yapacağız. Sonra, sonra bir bakacaksınız ki bir ay bitmiş. Neyiniz var bir ay sonra? Eğer dediğimiz gibi çalışırsak en kötü dört yüz ile altı yüz kelime var elinizde. Ve artık işin zor kısmını başarmış olacaksınız. Zor kısmı bence A bir'dir. Çünkü önce bir bunları hatırlamaya başlıyorum. Sonra Türkçe böyle yapmış, Almanca böyle yapmış. Telaffuzuna dikkat ediyorum, seslendirmesine dikkat ediyorum.
İşte ne diyeyim, motive yeni yeni olmaya başlıyorum. A bir bittikten sonra A iki basit. Sebebi de şu, işin zor kısmını bitirdiniz ve birçok şey, kelimeler birbirine benzemeye başlıyor. Kelime ezberlemesi hızlanıyor. E zaten o beyin alışkanlığı A birde geliştiği için yani A ikiye pek bir şey kalmıyor. Sonraki zorluk bence B bir'dir. Çünkü B birde bunlara alışacağım. Sonra B iki, C bir artık size kalmış bir şey. Nasıl gelişir? Orada yaşayarak, kitap okurak, okuyarak, hayata katılarak, eşini susturup ben konuşurum diyerek, yani kendinize, size kalmış bir olay. So, bütün dersimiz bu olacak ve altı yüz elli kelime ile bir ay içerisinde basit cümleleri kuracağız umarım. Ee, tabii ben de heyecanlıyım. Onun için küçük bir hata yapmışız. Eleştiri aldım. Ben çay içmişim. Mişli geçtim, geçmiş zaman. Ben burada biraz önce yanlış yazmıştım. Ee, çay içmiş olacağım. Tabii ki o buradaydı. Ben çay içmişim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bu da hikaye dilinde herhalde kullanılıyor. Onları da öğrenmeyi verin canım.